Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, Şubat 2025 hayatınızda önemli değişimlerin başlangıcını işaret ediyor. 24 Şubat'a kadar Mars'ın gelirler evinizde geri harekette olması, maddi konularda geçmişten gelen meseleleri gündeme getirebilir. Bu dönemde alacak verecek dengesiyle ilgilenebilir ve yeni gelir kaynakları oluşturmak için çaba sarf edebilirsiniz. Aşk hayatınızda 2 Mart 13 Nisan arasında Venüs'ün geri hareketi, ilişkilerde eski dostlukların yeniden canlanmasına veya mevcut arkadaşlıklarla ilgili bazı sorunların ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu süreçte beklediğiniz terfilerde gecikmeler yaşanabilir veya planladığınız kutlama ve davetleri ertelemek durumunda kalabilirsiniz. Kariyer alanında yıl boyunca tutulmaların etkisiyle toplum önündeki konumunuz güçlenebilir. Kariyerinizde yükselme, iş değişikliği veya yeni fırsatlar gündeme gelebilir. Bazı ikizler burçları için medeni durumlarında değişiklikler söz konusu olabilir. Evlilik veya boşanma gibi önemli kararlar alabilirsiniz. Sağlık açısından Şubat ayında enerjinizi doğru yönlendirmek için egzersiz yapmaya özen gösterin. Zihinsel olarak yoğun bir dönem geçirebilirsiniz. Bu nedenle dinlenmeye ve stresten uzak durmaya dikkat edin. Bu ay değişimlere açık olmalı ve karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmelisiniz. Esneklik ve uyum sağlama becerileriniz sayesinde Şubat 2025'i verimli ve başarılı bir şekilde geçirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın sevgili ikizler. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki burç yorumlarında görüşmek üzere.